Evet, güçlü örgütlenmeler içinde Alevi toplumu. Geçtiğimiz hafta ise yeni bir oluşum daha kuruldu. Uluslararası Alevi Araştırma, Eğitim ve Dayanışma Vakfı girişimi. Evet, girişim e, duyurulur duyurulmaz tartışmalar da ortaya çıktı. Konuyu değerlendirmek üzere bugün e, vakfın eş başkanı Cemalettin Özer'le birlikte. Alevi toplumu bölünüyor mu diye de çok soruluyor.
Buyurun.
Bölünüyor mu gerçekten?
Hayır hayır. Şimdi e, bana göre görev dağılımı yapılıyor. Yani görev bölüşümü yapılıyor. Yani görev alanlarında. Şimdi herkesin güçlü olduğu alanlar vardır. Ve herkes her şeyi yapamaz. Yani o kadar güce daha sahip değiliz ne yazık ki. Ama belli alanlarda ağır, herkesin ağırlık konusu var. Yani belli bir şekilde hak arama örgütleri var. Bununla beraber işte e, devlet anlaşmaları yapan kurumlar var. Bunlar işte statüye, belli bir statüye ulaşmak istiyorlar. E, ama dediğim gibi şu andaki e, aidatlar, ödediğimiz aidatlar daha çok e, o tür çalışmalara gidiyor. Bu tür e, vakıf yapmak, vakıfın yapmak istediği çalışmalara orada herhangi bir bütçe ayırma imkanı olmuyor. Çünkü belli bir gideri var, belli bir sistemi var. Ona göre de o paralar harcanıyor. E, bunun yanında biz de kendi özel kişiler olarak, yani kalktık biz e, bu hak arama örgütüne devam ediyoruz, çalışıyoruz, üyesiyiz. Ama bunun yanında da bizim önemsediğimiz, daha çok önemsediğimiz bazı bazı konular var. Bunu kurum yapmıyorsa biz yapıyoruz mantığıyla e, hareket ediyoruz. Yani bölünme değil, bizim açımızdan değil. E, hiçbir şekilde tam tersine tüzüğe yazdık. Yani her türlü e, Hak Mehmet Ali çizgisi olan kurumla kuruluşlarla beraber çalışmaya hazırız. E, her türlü destek veririz. Yani o konuda hiç sıkıntımız yok. Ayrım diye yok. Tam tersine destek bir vakıf. Şu anda var olan Alevi örgütleri, kurumları, kuruluşları tabii ki ilk etapta doksan üç yani Sivas sonrası bir hak arama örgütleri aşağısında kuruldular ve bu çok başarılı çalışmalar yaptı. Aleviliğin tanınması, isiminin kullanabilmesi. Örneğin biliyorsunuz Türkiye'de Alevi ismi altında kurumlar kurulamıyordu. Hep Hacı Bektaş Pir Sultan adı altında kuruluyordu ve zaman içinde yapılan mücadelelerle belli yerlere kadar haklar alındı. Almanya'da da ona benzeri haklar alındı. Devlet tarafından tanınma olsun. İşte son olarak da kamu yararlı statüsüne kadar ulaştı çalışmalar. otuz senelik bir çalışma. Yalnız bu arada inanç ağırlıklı, yani inancın yaşatılması, geleneksel ya da işte ocakların e, sürdürülebilmesi, e, pir talip ilişkilerin e, bir bozulması var. Bu da bin dört yüz sene boyunca gelen bir inanç anlayışı. Başarılıydı yani bütün baskı, Osmanlı baskılarına rağmen, katliamlarına rağmen e, belli bir e, güç vardı ama bu şu andaki dernek modeliyle e, biraz farklı bir alana girdi. E, bu e, inancın tekrar işte kuruluş aşamasındaki olan e, amaçlarına uygun olabilmesi için biz araştırmalar, çözümler önermek istiyoruz, sunmak istiyoruz e, kamuoyuna, toplumlara, derneklere, kurumlara. Onlarla, ailelere, çocuklara, yani e, gerekli kurum kuruluşlara. Bunun da çok dilli olması, çok uluslararası olması konusunda bir ihtiyaç olduğunu gördük o şekilde.
e, bunu kurmak. yirmiye yakın bir kurucu üyeyle kurulmuş bir e, kurumuz. Bunun da amacı ilk etapta ürün üretmek. Yani Alevilerin kullanabileceği ürünler. Aileler için, çocuklar için, kurumlar, dernekler için. Burada inanca baz alarak yaratılmış kitaplar, el kitapları, buna benzeri çalışmalar yapmaya, daha doğrusu kendimiz yapmayacağız, bunları teşvik edeceğiz. Yani biz, bizim asıl amacımız bir teşvik vakfı. Yani finansman sağlamak, Alevilerin projelerine, derneklerin projelerine finansman sağlamak, sağlamak amacıyla bir platform oluşturmak istiyoruz. Bu şekilde bir vakıf. Yani alternatif değil, tam tersine tamamlayıcı ve destekleyici bir çalışma olacak.
Peki bu vakfın e, finansını herhangi bir devlet kurumundan mı sağladınız? Nereden destek alıyorsunuz?
Hayır, hayır. Tüzüğümüzde de belirttiğimiz gibi yani bizim baştan beri bağımsız bir vakıf olarak kurduk. Bağımsız dediğince yani kişilerin kurduğu vakıf. Şu anda her yirmi üye iki bin beş yüz euro para verdi. iki bin beş yüz euro'nun elli bin euro topladık ve e, asıl hedefimiz kırk üyeydi. kırk üyeyle yüz bin euro toplamaktı. Ama ilk etapta şimdi yirmi üyeyle başlayıp bunu kırka tamamlamak istiyoruz tabii ki zaman içinde e, oluşursa. E, ve bu şekilde yüz bin euro'dan Almanya'da vakıf kurma imkanınız var. Yani orada sıkıntı yok. Öyle bir hakkınız da var. E, hiçbir şekilde hiçbir yerde destek almadan herkesin kendi e, aidatından, parasından verdiği bir e, vakıf kurma derneği kurduk. Yani girişimi kurduk. Bu girişimin amacı da vakıf kurmak. Onun için zaten biliyorsun beş sene sürdü neredeyse bu e, insanları toplamak. Herhangi bir devletten şuradan buradan para alsaydık iki günde kurardık. <laughs> Yani sorun değil.
Şu anda yirmi kişi yaklaşık var galiba, değil mi girişim içerisinde?
Evet. Kurucu evet.
Peki e, örneğin genel başkan var mı içinde?
Şimdi e, biz bu çalışmaları e, iki bin on iki senesinde zaten e, örgütün içindeyken bir e, çalışma vardı. Yani net federasyon konusunda bir e, önerilerimiz vardı. Biz bunu değişim grubu olarak, yani daha çok inanç ağırlıklı bir çalışma yapalım. Siyasi konularda yeterli kadar hak alabildik. Yani belli bir yere kadar geldik ama inanç konusunda zayıfız. Belli kurumlar, kuruluşlar oluşturamadık. Bununla ilgili e, çok kapsamlı bir dosya hazırlayıp bütün A K M'lere gönderdik. Yani neler yapılması gerektiği konusunda önerilerimizi sunduk örgüte. E, düşünün iki bin on iki seneden iki bin yirmiye kadar gelmiş. Ne yazık ki bu çalışmalar şu andaki örgüt içinde yapılamadı. Yani bu çalışmaları bir türlü ilerletemedik. Bu anlamda e, yani çalışmalarımızı örgüt içinde önerdik. Örneğin e, kendim üye olduğum Bielefeld Derneği'nde eğitim konusunda e, genel kurulda bir karar aldık. Dedik ki üye aidatlarının yüzde onu e, Türkiye'de çocukları okutmak için harcayalım. Burada Bielefeld Derneği üyeleri kendi üye olduğu yeri genel kurulda sundum ve oradaki üyeler kabul etti. Ama buna benzeri çalışmalar yüz elli tane dernekte yok. Yani buna benzeri çalışma eğitim alanında çocukları geliştirme, daha çok bina alma, bina yerleri tamir etme falan gibi <laughs> çalışmalar var. Yani betona çok para yatırıyoruz, insana çok az para yatırdığımız için. Bunu örgüt içinde gerçekleşemediği için yani bu anlamda bu öneriler açıktı, herkes yapabilirdi. Yani şu ana kadar da kimse ona engel, tam tersi sevinirdik başka arkadaşlar, başka örgütle yaparlarsa. Bunu örgüt işi önerdiğimiz halde yapılmadığı için mecbur kaldık. Bunu örgütün paralelinde bir örgüt kurum kurarak bu kurumla da en azından bu çalışmaları başlatmamız, yani daha çok zaman kaybetmemek açısından.
Ee, ilk etapta bu örgüt işinde bu aynı düşünen insanlarla kurduk. Yani kafa dengi insanlarla. Hepsini bu şekilde önemse, bu konuyu önemseyen kişilerle, araştırma boyutuyla, inançsal boyutuyla, tanım boyutuyla hem fikir olan arkadaşlar. Şu anda işte örgüt içinde bir tanım konusunda bir kargaşa var. Yani Alisiz Alevilik diyenler var. Ee, ne bileyim Göbekli Tepe'den geliyoruz işte İslam öncesi, İslam sonrası değişik değişik tartışmalar var. Bu da e, net bir çalışmaya e, engelliyor yani bu konuda hangi konuya, çünkü temeli koyamadığınız zaman üzerine bir şey kuramıyorsunuz. Çünkü daha net değilsiniz, daha belli değilsiniz. Kendi arayış içindesiniz. Nereden geldiğinizi bilmiyorsunuz. Bir yapı var şu anda. Alman gazetelerde de bu belirtiyor. Aleviler hala nereden geldiği, ne olduklarını bilmiyorlar. Birileri böyle diyor, birileri şöyle diyor diye haberler çıkıyor. Yani bu da bizi rahatsız ediyor tabii ki. Çünkü inancımız aslında nettir. Yani kuruluştan bugüne kadar net bizim açımızdan. Ve bu net inanç üzerine bu vakıf çalışmasıyla bunu çağdaşlaştırma açısından çalışmak.
Sizi diğer Alevi kurumlarından ayıran en büyük özelliğiniz de e, aslında inanç e, noktasına odaklanıp o konuda araştırmalar götürmek, e, hak mücadelesini diğer kurumlara bırakıyoruz diyorsunuz.
Aynen. Evet, evet. Orada başarılar zaten.
E, peki ortak çalışmalarınız da olacak mı?
Buyurun. Anlayamadım.
Ortak çalışmalarınız, işbirlikleriniz de olacak mı diğer Alevi kurumlarıyla?
Tabii tabii. Şimdi biz zaten dediğimiz gibi yani bu projeyle, bu düşüncelerle, yapmak istediğimiz çalışmalarla belli bir e, ürünleri ortaya çıkardığımız zaman zaten görecekler. Yani herkes haklı, ne, ne demek istediğimiz, ne yapmak istediğimiz konusunda fark olacak. Yani neden bunu kurumlar Alevilerle yapamıyorlar da işte böyle bir vakfa ihtiyaç var konusu netleşirse zaten buna benzeri e, çalışmaları e, kurumlarla da görüşüp ne şekilde beraber bunu çoğaltabiliriz, yayabiliriz, insanlara ulaştırabiliriz.
Evet.
E çünkü herkesin belli bir gücü var. Yani örgütlerin, e, federasyonun gücü çok farklı, çok büyük. Belli konularda kitlesi var. Bizimki de daha çok e, araştırma ağırlıklı bir e, fikir. Ama bu arada bir görev dağılımı, yani bir görev paylaşımı olacak düşüncesi var. E, şu anda e, bazı örgütler hala biz her şeyi yaparız mantığıyla hareket ettiği için yani biz her şeyi yapabiliriz ama yapmıyorlar. <laughs> Yapsalar keşke, bize de ihtiyaç olmasa. Biz de kalkıp iki bin beş yüz lira vermesek böyle bir çalışmaya. E, ama yapılmadığı için biz dedik bu şekilde başlayalım. Belki de onları tetikler ve beraber çalışma yapabiliriz. Evet.
Evet, bir destek çağrınız var. O çağrının içerisinde tabii e, bir nokta var çok dikkat çeken, e, bir belirsizlikten söz ediyorsunuz. İşte inanç önderlerinizin ve inancın tanımlanmasından. Demin de zaten söz ettiniz. E, bu belirsizliğin de yolu tıkadığını söylüyorsunuz. Aslında tam olarak neyi kastediyorsunuz Cemalettin Bey?
Şimdi ocaklar sistemi, örneğin bizim yani olmazsa olmazlar olay Aleviliği bin dört yüz sene bugüne kadar getiren bir ocak talip dede ilişkisi var. Bu da dört kapı kırk makamda yazan bir e, temel. Yani temelde işte İmam Cafer'in yazdığı, sonra Hacı Bektaş'ın Anadolu'da uyguladığı dört kapı kırk makam sistemi var. Bu dört kapı kırk makam sisteminde e, dedeler var, pirler var. Onların görevi var. Yani işte rayber, pir, mürşit. Talibin de işte iyi bir insan olma, insanın kamil olma yolunda belli bir kuralları var. Yani o kurallarda ibadet etme var, e, oruç tutma var. Yani bu Muharrem'le ilgili olan belli kurallar var. Bu kuralların üzerine e, yol bugüne kadar gelmiş. Son otuz seneden beri bu dernek modeli gelişti. Yani bu yeni bir model. Alevilikte bir dernek modeli diye bir şey yoktu. Bak önceden dergahlar vardı.
E, cemevleri, cemev deyince köylerdeki dedelerin kaldığı yerlerdeki yapılan cemler vardı. E, bir pir talip ilişkileri vardı. Bunlar bir dört aşamadan, yani bana göre dört olaydan sonra değişti. Ne şekilde değişti? Yani birincisi bin sekiz yüz yirmi altı senesinde e, o zamanki Osmanlı Devleti'nin Hacı Bektaş Veli'yi Nakşibendi'yi ataması ve cami minaresi koymakla değişim başladı. Yani o zamanla ilginç darbe orada alındı Alevi inancı. Arkasında tekke ve zaviyeler yasasıyla gelen ve Alevilerin de kabul ettiği bir yasa değişikliğiyle bir değişim uğradı. Dedeler yasaklandı. Ama aynı zamanda hocacılar, üfürükçüler de yasaklandı. Onun için Aleviler karşı çıkmadı bu tekkede. Doğru da buldular o zaman. Üçüncü bozulma köylerden şehirlere göç. İstanbul, Ankara'ya, İzmir'e göç ederek tabii ki Sünni çoğunluğu olduğu bir bölgeye yerleşti bu insanlar ve kendi çocuklarına Aleviliği anlatmadılar. Çünkü okulda zorluk görürler, işte öğretmenler kötü not verir, çocuklar döverler falan, herhangi bir zorluk görmesinler diye. Bu şekilde de bir nesil yetişti. Arkasında e, siyasi örgütlemeler geldi biliyorsunuz. Sol siyasi örgütleme. Orada da daha çok işte din afyondur düşüncesiyle e, bazı Aleviler inancı tamamen uzaklaştı. Dedeleri dövdüler. Siz çıkartırsınız, siz işte ne bileyim para topluyorsunuz gibi <laughs> şeylerle e, belli yanlışlar da yapıldı. E, bu şekilde düşünün yani neredeyse yüz senelik bir uzaklaşma var. Bu temel e, bin dört yüz sene gelen inancın içinde. E, bunu da tekrar nasıl e, toparlayabiliriz? Nasıl yeniden e, çağdaş bir şekilde Avrupa şartlarında ya da dünyanın diğer şartlarında tekrar uygulamaya geçebiliriz? Bunun için özellikle bizim için örneğin bir başka önemli bir konu dergahların Avrupa'da daha fazla kurulması. Yani dernekler önemli çünkü sosyal kurumlar. Bana göre dernekler şu anda köy ortamı yarat, yaşatıyor insanlara. Yani gidiyor insanlarla tanışabiliyorsun, eğlence oluyor, cemler yapılıyor tabii kısa vadede evlenmeler oluyor, kiralıklar oluyor. Yani önceden köyün fonksiyonunu şu anda dernekler üstlenmiş bulunuyor. Ama bunun yanında inancın yüzde yüz yapılacak yerler yok. Yani kapıdan öpüp girerek, mumunu yakarak, buna da dergah diyorduk biz eski zamanlarda. Bu dergah modelini tekrar, yani biz ona şöyle bir öneri yapmıştık. on dernek bir dergah kursun. Yani her bölgede. Örneğin, onun için örneğin federasyonla çalışmamız lazım. O federasyona bağlı on dernekle yan yana gelip on tane dernek nasıl bir bölgede kendi yaptığında bir dergah olsun ve burada da dede çocukları yetişsin, analar yetişsin diye önerileri hazırlayacağız, sunacağız arkadaşlara. Bunun çünkü çağdaşlaşma dediğimiz olay bunlar. Yani. Buna benzeri modeller yapmak istiyoruz.
Çeşitli kürsüler var Almanya'daki üniversitelerde Alevilikle alakalı araştırmalar yapılan ve eğitim verilen. Onlar da mı sizin için yetersiz ya da e, sizin onlarla bir işbirliğiniz mi olacak?
Yoktu. Yapılan, yapılan araştırmalar var. Yalnız bu araştırmalar halka ulaşmıyor şu an.
Yani halka yapılan araştırmaların sonuçları gelmiyor. Yani o bağ yok şu anda. O köprü, o platform yok. Yani bizim amacımız bilimsel çalışma yapan kişilere gerekirse yine maddi destek vermek. Yani yapılan araştırmalar, örneğin diyecek ki ben bir köye gitmek istiyorum. Orada işte belli kişilerle yüzlerce söyleşi yapmak istiyorum ama maddi imkanım yok. Üniversite vermiyorsa o kişi nasıl yapacak bunu? Biz ona maddi katkı sunacağız. Yani bizim yapacağımız proje, proje platformu olacak. Bu proje platformu her türlü kişiler, bilim adamları başvuru yapacak. Diyecek, ben bu alanda bir proje yapmak istiyorum. Bana bu kadar miktara ihtiyacım var. Ama ben bunu sağlayamıyorum. Devletler destek vermiyor, hiçbir tane kurum destek vermiyor. Ama bu çalışma yapabilmem için belli bir maddiyat lazım bana. Bizim de amacımız bu e, projeyi kendi sayfamıza alıp diğer taraftan da iş adamları var, Alevi iş adamları var, e, kişiler var. Ben de diyor işte bağış yapacağım bu projeye. Direktmen projeye bağış yapacak, bize değil. Bizim amacımız para toplamak değil. Bizim amacımız direktmen parayı kişiden projeye aktarmak ve bu projeyi gerçekleştirmek ve bunun sonuçlarını da e, tanıtmak ve halka yaymak. Tamam.
Almanya'daki Alevilik derslerine de katkıda bulunacak mı vakfınız kurulduktan sonra?
Bizim yapacağımız çalışmalar daha çok e, bu konuda uzman olan e, Alevi canlarımız varsa, öğretmen olabilir, bu konuda çocuk kitapları yazan kişiler olabilir, e, buna benzer insanların projelerini yine tekrar alıp biz onu teşvik ettirmeye çalışacağız, çoğaltmaya çalışacağız. Örneğin çok dilli yapmaya çalışacağız. Şimdi şu anda Almanya'daki Alevi dersler Almanca tabii ki yapılıyor. Ama İngiltere'deki dersler, Fransa'daki dersler, ne bileyim daha farklı devletlerde olan dersler için e, okulda hakları yok ama buna benzer kitaplara ihtiyaç var. Bu kitapları da sağlayıp ailelere ulaştırmaya çalışacağız tabii elimize geldiği kadarıyla. Ama daha çok teşvik amacıyla. Yani bu derslere de destek olmaya çalışacağız elimize geldiği.
Yani Avrupa okullarındaki Alevilik derslerine ders kitapları da hazırlamamız söz konusu diyorsunuz gelecekte.
Bizim bu konuda uzmanlar yapacak. Yani bize başvuracaklar bu uzmanlar. Diyecekler ben böyle bir ders kitabı yapmak istiyorum.
Evet.
Biz de bunu gözden geçirip inancımıza herhangi bir şekilde ters olmadıktan sonra severiz.
Peki size ulaşmak isteyenler ne yapması gerekiyor veya kimler size ulaşabilir? Böyle bir sınırlama var mı?
Şimdi bize ulaşmak isteyenler, üye olmak isteyenler de tabii ki başvuru yapabilirler. Daha şu anda da kırk sayısına ulaşmadık dediğimiz gibi. yirmideyiz. Ee, bu anlamda sıkıntı yok. Biz de onu değerlendirip yani bu çizgide olan arkadaşlar mı, bu konuda tecrübesi var mı, yetenekleri nedir, bilgisi nedir, bu konudaki katkısı ne olabilir bu vakfın çalışmalarına? Bu şekilde bir değerlendirme yaparak e, yeni üye alma şansımız daha var. Onun dışında da e, ben işte bunun projelerini, vakfın projelerine destek olmak istiyorum diyen arkadaşlar alevi eksi vakfı nokta com sayfasında e, bütün projeleri oraya diyeceğiz. Şu anda da proje sayfamızı orada görebiliyorsunuz.